Hepiniz bize geleceksiniz buyuruyor. Cenab-ı Hak hayırla yaşamayı, imanla yaşamayı, imanla ölmeyi cümlemize nasip eylesin. Muhterem kardeşlerim, bugün Sayın Valimizin babası, bizim de muhterem saygıdeğer amcamız Ahmet amcamızı Dar-ı Beka'ya gönderiyoruz. Rabbim ruhunu şad eylesin. Mekanını cennet eylesin. Rabbim cümle ölmüşlerimize rahmet eylesin. Sayın Valimize ve Ahmet amcamızın akrabayı taallukatına hepsine Cenab-ı Hak'tan sabırlar diliyorum. Hayırlı ömürler diliyoruz. Muhterem İzmir Müftümüz de gelmişler. İnşallah cenaze namazını kıldırmak üzere mikrofonu kendilerine veriyorum.
Resulullah için salavate, meyyit için duaya, her kişi niyetiyle uyun hazır olan imame.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhum Ahmet Elban'ın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Her kişi niyetiyle uyun.
Kıymetli kardeşlerim, şu anda musallada bulunan merhumlar başta olmak üzere siz değerli kardeşlerimin ve bütün ahirete göç edenlerin üzerine Rabbimin rahmeti ve mağfireti hepimizin üzerine olsun inşallah. Öncelikle Elban ailesinin başta Sayın Valimiz olmak üzere Elban ailesinin ve Hançer ailesinin başları sağ olsun. Yakınlarının, sevenlerinin başları sağ olsun. Uzaktan ve yakından teşrifinizden dolayı Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Şu anda musallada bulunan Ahmet Elban merhumun ve Muzaffer Hançer merhuma Rabbim rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Makamları cennet, dereceleri âli olsun. Geride kalan sizlere de Rabbim rızasına uygun hayırlı ömürler ihsan eylesin. Değerli kardeşlerim, Hacı Ahmet Efendi Elban'ı hala hayatında nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Ahirete müteallik olan hak ve hukuklarınızı helal ediniz lütfen. Helal ediniz lütfen. Helal ediniz lütfen. Rabbim hüsnü şehadetinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Değerli kardeşlerim.
Süleyman abiye bekletelim mi? Abdullah Bey, onu bekletelim. Evet, tamam.